Gökhan abi, öldüğün yerlerde video koy, neler çekiyorsun hep birlikte izleyelim, gelirse 3100 like gelecek demiş kardeşim. Evet, öldüğümüz yerleri, başaramadığımız yerlerin hepsini tek tek bu videoda göreceksiniz arkadaşlar. Hiçbir zaman yapmamıştım. Bugün ilk defa bütün öldüğüm yerleri, bütün başaramadığımız her yeri videomuza koyduk. Çok güzel şeyler çıkarttık. Toplam neredeyse 5 saatte montajladım. 4 saatte de çektik. Toplam neredeyse 10 saatlik bir emek videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Sizden tek ricam beğenip yorumlamanız. Teşekkür ederim. Videomuza geçelim. İyi seyirler.
Cin çık, cin çık, cin çık. Kış kış cinler, kış kış. Yallah cinler, yallah. Cin çık, cin çık, cin çık.
Kesin şu gürültüyü.
Cin çıktı mı ağam?
Çıktı. Cinlerim tepeme çıktı.
Yo, üst kattadır kesin ha.
Biz buradayız.
Allah afiyet olsun.
Göremiyorum ama uygun fiyata UC kokusu alıyorum.
Evet arkadaşlar, siz de uygun fiyata UC almak istiyorsanız eğer hesap.com.tr'den uygun ve güvenilir şekilde UC'lerinizi alabilirsiniz. Yorumlara ve açıklamaya bıraktığım linkten linke tıklayaraktan sadece yarım saniyede üye olup siz de uygun ve güvenilir şekilde hızlı bir şekilde UC'lerinizi hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Fiyatlar çok çok uygun. Hala göz atmadıysanız göz atmanızı tavsiye ediyorum. Videomuza devam edelim.
Burada bir ölü var yine, Allah rahmet eylesin.
Evet, bakın şimdi çok güzel bir taktiksel bir hamle yapıyorum. Bakın şu anda.
Ne oldu? Beni bulamadın mı? Ara tara tırım tırıs yok değil mi?
Eyvah! Eyvah! Eyvah!
Gel lan.
Nereye gidiyorsun ayol? Manyak!
Of erkek ya.
Öyle değil, öyle değil. Ha böyle yapacağım, böyle bak. Ha böyle yapacağım. Bak. Ha böyle yapacağım.
Aha! Oğlum bende panik atak var, ateş etme.
Ya.
Sikeceğim yapacağınız işi.
Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız 2 saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir.
Hop dur bakalım, bana bırak. Bana bırak. Ben buldum onu. Neredesin buldun lan?
Senin ben gelmişini geçmişini.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Oğlum yapmayın, kavga etmeyin. Sizi aile terapisine yolluyorum. Şşş, şşş, yapma bak. Baba baba.
Kara köpek seni.
Lan bu ne biçim ateş ediyor?
Ben öpeceğim.
Bakacağım diyor. İzleyeceğim diyor.
Ev hanımı mısın lan, içeride ne arıyorsun? He? Böyle oyun oynayacaksan git Barbie giydirmece oyna. Yarım saattir burada bekliyor ama. Tam da böyle kapıyı bekliyormuş. Bak hele içeride dolaşıyor bak hele. Rapor edemiyor muyum ben bunu? Şüphemi seçiyorum, şüphem o gibi oynuyor, ızdırap.
Belki de şu an burada bulunmamalıyız.
Yas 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 kale.
Bana silah lazım. Ne? Silah lazım.
Ayağımın altına. Var mı böyle kardeşlik be? Ne vuruyorsun lan? He? Ne vuruyorsun?
Bak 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 bak.
Ya
Kara köpek seni.
Git, git, git.
Daha çok hile gibi. Nasıl her vurduğunda bayılıyor? Sanki aynı bıçağı kullanmıyoruz.
Allah Allah Allah! Allah'ım oradalar. Oradalar! Ya hak!
Ha? Başaramadık abi.
No, no, no.
İstemiyorsan istemiyorum diye söz ver.
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Vurma vurma ya. Gel gel yanıma gel.
Tamam canım. Tamam. Kendine iyi bak.
Gel yanıma gel, kaldır beni gel.
Ya bu hile ya, bu hile ya. Ya sizden çektiğimiz ne ya?
Yani son günlerde çok çoğaldı bu olaylar. Adam 8-9 MS'de, ben 20 MS'deyim gördüğünüz gibi. Avantajlı olması gereken asıl benim. Adam benden daha çok avantajlı. Adam internete para vermiyor. Wi-Fi çalıyor sağdan soldan. Ben internete o kadar para veriyorum. Adam benden daha çok avantajlı. Ben anlamadım ki bu işi ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Lan! Oh! Gelme! Gelme lan! Hoş!
Ne oluyor?
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur. O ne? Ayıya bak ya.
Ha tava gel menemen yapalım gel.
Yapacağınız işi.
Ne yapıyorsun? Ben alacağım bunu. Ne yapıyorsun? Ben gördüm, ben alacağım. Seni gebertirim.
Bak la bak kardeş lan, ne buldum lan istifin arasında, kelebek buldum lan, pisliyiz lan, itiz lan, kopuz lan, puştuz lan, ne yapıyor lan, lan, IQ mu lan, Allah.
Neredesin sen? Köşedesin. Pusuyor burada bir yerde. Orada. Baba. Senin anan.
Senin anan.
Geldim işte dostum.
Ay bu kim lan? Hoş. Aa, aa.
Aynen attın şu an onu, attın şu an onu, attın havayı. Aptal.
Açılın lan, biz öküzüz.
Bana öyle bakma, ciğerim parçalanır.
Suratını
Karaktersiz. Silahımın olmadığını biliyorsun. Ben buna mikrofonda konuşamıyor muyum? Raporlayacağım. Şüphem karaktersiz.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü?
Ver bana. Hele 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 hele. M416'dır bu. Of.
Ya Gökhan abi ben sana ne diyeyim ya.
Ne diyor bu adam ya?
Bunu burada bırak kaç. Bunu bu yaralı burada bırak kaç. Gelmeyin lan.
Merhabalar.
Ya Gökhan abi. Gökhan abi.
Abisi ya. Hayatım merhaba.
Cevap versene bak Gökhan, benim yüreğimi çatlatma şu an. Abi bak beni çok sinirlendirdin, ben öleceğim şu an.
Ne abisi lan, komutanım değil, ne abisi? Abi ne?
Öyle bir gelirsen dersin beni öldürecek. Ya hiç sevmiyorum ben bunları ya. Kur'an-ı Kerim ben sizi hiç sevmiyorum ya.
Senin ben var ya, senin doğduğun gün, senin doğduğun gün o günün koyayım. Perşembe mi artık, salı mı doğdun, çarşamba mı?
Geliyor. Hazır mısınız?
Evet. Geldi işte canına yandım yanıma.
Gel lan.
Babaya göster oğlum kendini. <laughs> Oğlum ben bu garibanı bulmuşum var ya, ben bununla eğlenirim. Bir aslanın fareyle oynadığı gibi.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi. Öyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi. Yok mu çaresi dostlar ve sübhanallah. Yok mu çaresi
Ben de biliyordum ya. Sen de öldün biliyordum.
Hurdacı geldi, bakır eskileri, alüminyum eskileri alıyor, hurdalar alıyor, hurdacı geldi, hurdacı. Kışlık sarı patates, kızartmalı, haşlamalı patates geldi patates. Kışlık sarı patates.
Teselliden başka vermez. Bak ne güzel yazmış söylemiş Erkin Koray Baba. Ben bu dertle böyle vay haline vay baba. Ben bu dertle içiyorum çaydanlık olsun çay baba. Neler çektim neler gördüm bir kez olsun say baba. Trenlerin taşıdığı şeydir mutlak ray baba. Çünkü onları taşıyor hiç durmadan ray baba. Ben dinliyorum bak işte benzetmeyin hayvana, sen söylüyorsun bak demeyin bana kaynana. Ben olmadım hiçbir zaman ortalığı kaynatan, zira yapıyorum size.
Hurdacı geldi, bakır eskileri, alüminyum eskileri alıyor, hurdalar alıyor, hurdacı geldi, hurdacı.
Alemin keyfi yerinde.
Hurdacı geldi, bakır eskileri, alüminyum eskileri alıyor, hurdalar alıyor, hurdacı geldi, hurdacı.
Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi. Yok mu çaresi dostlar ve sübhanallah. Yok mu çaresi dostlar ve sübhanallah. Ay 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 ay. Dul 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 dul. Dul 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 dul.
Listen to me baby.
Dol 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 dol.
Listen to me baby.